Makineler ne yapıyor böyle? Ay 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 ay. Ay, hepsi yıkıldı. Eyvah, makineler çıldırdı. Selam arkadaşlar. Bugün çamaşır makinelerini çekiyoruz Erdem'in. Evet, Erdem şimdi buraya getirmiş.
Bunun altında bu nedir?
Evet. Sıraladı böyle. Hangisi çamaşır makinesi? Hangisi? Hangisi çamaşır makinesi? Evet.
Hiç dedim ben.
Hepsi çamaşır makinesi mi? Emin misin? Şuradaki kutular ne?
Onun altında bu nedir? Sattıktan yapmıştım.
Şakacıktan.
He?
Buradakini gösterelim.
Oo, tamam.
Bu D1 çamaşır makinesi çok büyük. Burada en güzeli burada. Bir tane pilli. Pille çalışıyor. Pili var mı? Evet. Şuradan döndürelim. Ve başlat. Ah.
Burada da bu. O bu
Bozuk mu? Dönmüyor mu?
Dönmüyor.
Ah, bozulmuş mu? Burada sabun koyma yeri de vardı. Aa, bakayım.
Bak,
İçi de böyle.
şunu daha geniş şunu. Bak şunun daha geniş.
Bir tane de burada var.
Tamam ne dedim.
Bu da böyle. Aa, buradan çıkıyor.
Ha.
Kırıldı mı?
Suyu yok.
Ya şu pilli olana çok üzüldüm ben ama.
Bunu babam da evde tamir eder. Tamam mı?
Tamam, tamir edelim onu, tamam mı?
Bak burada bir de gel. Bunları sökeriz. İçine bakarız, tamam mı?
İçine bakarız, evet.
Hı?
O pipeti niye taktın oraya?
Böyle oynadık.
<laughs> Boru mu?
Hı?
Boru olarak o pipeti takmış Erdem. Anneciğim, şu lambanın kutularını niye getirdin sen?
Onlar tırnak sattıktan sonra bir nereye yaptım?
Şakacıktan bu kadar çamaşır makinesi yetmemiş. O kutularda çamaşır makinesi yapmış Erdem. Otur bakayım, o kutuların önüne otur bakayım. Kutuların önüne doğru otur.
Ya sen de oturayım.
Tamam, bak bana. Yeee. <laughs> Kaç tane çamaşır makinesi var burada? 5 tane. Emin misin? Bence bu kadar.
Ay ben de bu kadar.
<laughs> Oo, 10 tane. Sayıyoruz. 1. Kutuları saymıyoruz. 2. 3. 4. 4 tane. Kutular saymıyoruz. Onlar lamba kutusu anneciğim.
Ya işte.
Tamam, onları da sayarsak tekrar sayıyoruz o zaman.
İşte bu.
1, 2, çekil çekil.
Bak.
3, 4, 5, 6, 7 tane çamaşır makinesi. Vay canına. Bence bir tane daha mı vardı çamaşır makinesi? 2 tane daha vardı hatta. Onlar kayıp mı oldu?
Bilmiyorum ki bak.
Tamam, sonra bakarız onlara. Gel gel. Sonra bakarız.
Ya baba ya.
Bunun içinde gösterelim. Böyle kocaman bir içi var. Ama düğmeleri kayboldu. Buraya Erdem gülücük işaretleri, gülücük emojileri yapıştırmış. Buraya da Uğur böceği yapıştırmış. Burada bir tane gülen surat var. Bu çamaşır makinesinin içi dönüyordu biliyor musunuz böyle? Açıyoruz. Böyle dönüyordu kendisi. Ama şimdi bozulmuş. Ay kapatamadım Erdem.
Bak şöyle.
Kapat, çalıştır bakayım. Çalıştır.
Bak sudan şöyle yap.
Çalıştır. Kaç derecede çalıştırıyorsun?
Bak.
Çalıştır. Bas düğmesine. Çalıştırma düğmesine de bas.
Şöyle yap.
Aa, su alıyor ama sonra dönmesi gerekiyordu. Dönmüyor. Bozulmuş galiba. Şunu da kapatalım. Evet. Hadi bay bay yapıyoruz.
Ama daha çekmedik.
Neyi çekmedik?
Hani bunu çalıştıracağız.
Çalıştırdın.
Hı? Bunu çalıştırmadık. Bunu çalıştırmadık. Bunu çalıştırmadık. Bunu çalıştırmadık.
Çalıştır o zaman hadi. Niye bekliyorsun?
Bunu çalıştırmadık. Bunu çalıştırmadık.
Hadi. Tamam, çalıştırma zamanı o zaman. Hadi çalıştır. Çekiyorum ben seni.
Önce anneliğinden başlayayım.
Önce büyük olandan başlayalım.
Bu arabadan ne daha büyük gel.
Sen seç o zaman. Hangisinden başlayalım?
Bu da büyük.
Sen seç.
Ama bu dedikten tokar, bu da tokar.
Evet. Hadi seç. Onu mu çalıştıracağız şimdi? Başla. Çamaşırları atıyoruz. <gasps> Kapağını kapattı. Evet.
Düt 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 düt.
Eyvah. Eyvah. Makine çıldırdı. Makinemiz çıldırdı. Bu ne yapıyor ya? <laughs> Yere vurma ama. Makinemiz çıldırdı. Eyvah. Eyvah. <gasps> Aa, te buralara geldi ya. Aa, makine çıldırdı. Bu nasıl bir makine böyle?
Bu çünkü bu çok ağır ondan.
Şimdi öbür gün çalıştır. Başka bir tane çalıştır.
Şimdi de
Şimdi de
üstüne çalmayı yiyorum.
evet, çalıştır.
Aa, tuttu tuttu. Baba.
Şimdi de onu çalıştır.
Çamaşırları attı. Hah, kıracaksın yavaş yavaş, o kadar yapılmaz.
Hı? Düt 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 düt. Bak burada ne?
Ne yazıyor?
Aa.
Kaç derece olduğunu mu yazıyor?
Hı? Burada bak şurada bir tane demir yağdı. Burada da demir yağdı. Hani?
Evet.
Hani? Dedekinde bu nedeni şöyle yapıyor çıkıyor ya.
Evet.
O yağdı işte burada. Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Yazılar yazıyor.
Düt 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 düt.
Bu da çalıştı.
Düt düt düt.
Bitti.
Tamam bitiyor.
Evet. Tamam. Şimdi başka bir tane daha çalıştır.
Şimdi de torban oyunu.
En büyük olan. Evet. Of, yavaş kıracaksın.
Evet, tamam mı yok?
Kapanmıyor muydu?
Bak burada tavsiye edeceğiz.
Evet. Kaç derecede çalıştırıyorsun? Kaç derecede yıkıyorsun? Tamam, yeter yeter. Bir şey unuttun.
Ne?
Sabun koymayı unuttun.
Bu sabun yok ki.
Sabun yok mu? Şakacıktan koy. Evet. Tamam. Başlat hadi artık, çalıştır.
Aa.
Ne oldu?
Şey döküldü, unuttuk ya.
Tamam, onlar da başka zaman dökersin. Hadi çalıştır şimdi.
Hadi.
Çalıştır.
Bu daha çık demedi. Çık. Kaç dedi?
Evet. 40.
40.
Çalışmadı. Çalışmadı. Su almadı.
Suya basmadım ben.
Bas. Tamam, şimdi çalıştır. Oğlum önce su alma şeyini basacaksın. Düğmesine. Ona bas. Şimdi başlata bas. Başlat düğmesine bas. Ona bastın mı su almıyor. Başlat düğmesine bas. Öbür başlat düğmesine basacaksın. Aa Erdem. Tamam. O da bitti. Tamam. Hadi bay bay yapıyoruz.
Ya daha büyüdü ve şunlar bile biraz.
Onlar çalışmıyor zaten.
Yapacaktık ben hatta.
Hadi çalıştır o zaman.
Önde en küçük.
Evet.
En küçük bu. Üstünden asılıyor bunlar. Tesadüfünü buraya çekiyoruz.
Hepsini aynı anda çalıştır. Tamam mı?
Hayır.
Dördünü de aynı anda çalıştır onları. Hadi.
Düt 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 düt.
1, 2, 3. Başladı. Hepsi başladı. Hepsi başladı. Hepsi çalışmaya başladı. Tamam mı? Hadi. Salla bakayım. Salla Erdem. Hepsi çalışmaya başladı. Çalıştır.
Çalıştırdım ya bunu.
Hepsi hepsi hepsi. Öbür yan taraftakiler de.
Düt düt düt. Aa işte bitti sana.
Hepsi çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Çıldırsın hadi onlar. Erdem çıldıran makine olsun onlar. O değil, o değil. Kutular, kutular. Eyvah, makineler çıldırıyor. Çıldırıyor. Aa, makineler ne yapıyor böyle? Ay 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 ay. Ay, hepsi yıkıldı. Eyvah, makineler çıldırdı. Bak bana Erdem. Ne oldu bu makinelere? Erdem, makineler ne oldu?
Çıldırdı.
Makineler çıldırdı. Hepsi birbirine girdi böyle.
Bu sana şöyle söyledim.
<laughs> Onlar getirme artık.
Bu sana söyledim.
Tamam, hadi bay bay yapıyoruz artık. Bay bay, görüşürüz. Hoşça kalın.